Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. on beş bin T L'ye bu yemleri aldım bugün. En ucuz yem. Ee, torbası altı yüz elli lira bu. altı yüz seksen lira kırk kilo arpa. üç yüz elli lira otuz kilo kepek. Besicilik yapıyoruz. Yeni başladım ben bu işe. Hayvanları seksen altışar bin liraya aldım. sekiz yüz altmış üç lira para verdim. sekiz yüz altmış lira, üç lira nakliye. sekiz yüz altmış üç bin liraya mal oldu bunlar. Bu hayvanlar. Şu ana kadar yetmiş beş bin lira yediler. yetmiş beş bin lira daha yerler üç ay Ramazan'a kadar. Bakalım bunlardan para kazanabilecek miyiz? Takipte kalın, hep beraber görelim. Siz de bakaraktan tecrübe sahibi olursunuz yeni başlayacaklar. Ben yeni başladım. Para kazanacağımı sanmıyorum da işte vakit geçsin. Gene de bir şansımızı deneyelim bakalım. Ahırı da yaptırdım bu şekilde. Dışarı gezinti alanı yapılacak daha. Şimdilik bu on hayvanla işe başladık. Allah sonumuzu hayretsin. Bu da yarış atımız. T C K'ya kayıtlı iki bin on üçte yarışları var. Hediye geldi bu da, hamile. Geçerli bir at. Şampiyon on dokuz yaşında. Yem karma makinesi aldım. Arkadaşlar altmış beş bin liraya aldım. O zaman bir metre küpüne elli beş lira diyorlardı. Keşke ondan alsaydım. iki metreküp makine içinde sadece helezon var. altmış beş bin liraya aldım. beş hayvanın yemini zor karıyor bir seferde. dört sefer yem karıyorum günlük. Sabah akşamın yemini dört seferde karıyor on hayvanı. Size tavsiyem bakmadan hiçbir şey almayın, yetiştirmeyin. Ahır bu şekilde. Bura bağlı sistem. Şimdilik samanlar indirdim buraya. Ambar da yapılacak daha da. Bu süt ineğim, bu da danası. Süt ineğimi dört kere tohumlattım. Tohum tutmadı. Bir şans daha vermek istiyorum. Yine tutmazsa kesime göndermek zorunda kalacağım. Bir daha hayvan alırsam da simental almayı düşünüyorum. Yoğurdu iyi olmuyor bunun. İlk başta otuz beş kırk litre, litre sütü vardı. Şu an on altı kiloya düştü sütü, on altı litreye.
Yerim bu şekilde. Çok şükür şap hastalığı gelmedi. İnşallah bundan sonra da gelmez. Zaten yakın yerimde çiftlik yok. İzole bir şekilde hayvanlara bakıyorum burada. Ben de zaten öyle hayvan pazarına giden biri değilim. Her şeyi internetten takip ediyorum, bilgisayardan. Durumlar böyle arkadaşlar. Kanala abone olursanız beraber takip ederiz yani. Sonucu görürüz. Ramazan'da kesilecek bu mallar inşallah. Sadece bir tanesi hariç şu yatan kurbanlığım olacak inşallah. Nasip olursa. Bu kadar arkadaşlar şimdilik. Hoşça kalın.